Ve onlara pofuduk bir kuyruk verelim ve başlarında benekler olsun. Tamam tamam. Ya peki bu böyle ama şöyle nasıl? Tamam ama neden? Öylesine. Sadece neden bu kadar uzun sürdü? Tembelsin. yirmi tur daha at.
Affedersiniz, şu krakerleri alabilir misiniz? Bunlar yanlış krakerler. Merhaba, araba kullanmayı öğrenmek istiyorum. Vay canına, yeni evime yerleşmek ve eşyalarımı açmak için çok heyecanlıyım. Aa evet. Kısa insanlar için yapılmış şeyler yok. Neredeyse unutuyordum. Giysi alma vakti geldi. O yemek güzel görünüyor. Sanırım ben de ondan yemek isterim. Aa hayır.
Hey, mutfaktayken benim için şu şeyi alabilir misin?
Tabii dostum.
Hey, neden bana o şeyi almadın?
Tavanda.
Aman tanrım, çok kısasın. Rastgele bir nedenle bu kadar kısa olmanı beklemiyordum. Kısa olma seviyen beni şaşırtıyor. Bu çok alışılmadık ve şok edici bir keşif.
Farkındayım.